Ama çok
Ama sen benim şapkamdakine gözünü diktin.
He. <laughs>
Onu alacağım, boynuna mı takacaksın?
Hayır canım, ne münasebet.
E dedin ya.
Boynuna Dedim, içimden geçirdim ama demem.
E dedim ama demem.
Yani der miyim şimdi verdi bana tak. Ayıp denen iş.
Dersin anne.
Yok yok.
Dersin. O boncuğu da istersin. Kafana da takarsın.
Tırnağımın şurasında beyaz bir leke oldu. Ve bak kırıldı yandan.
İstemem. Nereye gidiyorsun?
Aşağıya. Yarına kalır mı onlar?
Sen yersin. Nereye gidiyorsun?
Ben yemem üç tane birden.
Ne var aşağıda?
Çan çan.
Dinle. Ben nereye gidiyorum herkes duysun.
Pazara.
Duymadı.
Pazara.
Duyulmuyor. Sen nereye?
Çan çana.
Ben nereye?
Sen nereye? Bilmiyorum, evine.
Hayır, nereye gidiyorum anne?
Pazara.
Ya. Gör, duysun herkes. Bu bir de star. Yarın sahnelere çıkacak.
He, e, starlar pazara gitmez mi?
Starlar gitmez. Starların bir eli yağda, bir eli bağda.
Aa, bizim değil o zaman öyle.
Ben çakma starım.
He, çakma starsan o zaman gidersin.
Havalı. Hoşça kal.